Pencereden kar geliyor, aman annem gurbet bana zor geliyor, gurbet bana zor geliyor. Aman annem gurbet bana zor geliyor, ben öleyim. Sevdiğimi eller almış, aman annem o da bana ar geliyor, o da bana ar geliyor. Aman annem o da bana ar geliyor, ben öleyim.
Anneniz bütün organlarını bağışlamıştı. Bilmek isterseniz kimlere verildiği bu dosyada yazılı.
Kekliğimi doyurdular, aman annem Kanadını ayırdılar, kanadını ayırdılar. Aman annem kanadını ayırdılar, ben öleyim. Bu nasıl zalim yaraymış, aman annem beni senden ayırdılar, beni senden ayırdılar. Aman annem beni senden ayırdılar, ben öleyim.
Refik. Refikciğim. İyisin değil mi canım? Allah'a şükür. Hiç uyanmayacaksın diye çok korktum. İyisin değil mi?
Şükriye Hanım yaşıyor mu?
Allah rahmet eylesin.
Nazlı. Ya Nazlı.
Refik. Bir mucize oldu. Kızımıza uygun kalp bulundu. Hemen nakil yaptılar. Çıktı ameliyattan. Çok iyi. Yakında hastaneden çıkacak. Rabbim sesimizi duydu. Kızımız kurtuldu.